Şunu dile getirmek istiyorum öncelikle, bir buçuk senedir pandemiden dolayı intihar eden, ölen bütün müzik emekçileri arkadaşlarımızı rahmetle anıyorum. Allah mekanlarını cennet etsin ve inşallah bir daha da böyle bir sorunla karşılaşmayız ve insan canından olmaz diyoruz. Bir buçuk senedir gerçekten müzik camiası çok böyle mağduriyetler yaşıyor ve bunu herkes vurdum duymaz bir politikayla yaklaşıyor. Ben kendim birebir yaşadığım şeyleri söyleyeyim. Ben Diyarbakır'da e, valilikten tutun belediyelere kadar, kaymakamlıklara kadar bütün görüşmeleri birebir yaptığım halde hiç kimseden zerre kadar bir destek görmedik ve e, işin kötü tarafı da bize söylenilen tek bir laf var. Efendim, müzisyenlerin Türkiye'de kaydı yoktur. Tabii bu da e, hem bir taraftan beni üzmüştür hem de güldürmüştür, açık ve net söyleyeyim. Çünkü biz bu toplumun gerçekten e, acılarını, sevinçlerini duygularımızla, melodilerimizle birleştirerek dile getiren kişilikleriz ve örnek kişilikleriz. Ama ve lakin e, bu ülkede bir kaydımız yoktur. Ama biz de bu ülkede bir kaydımızın olması için, bir çatımızın olması için Diyarbakır'da bir temsilcilik açtık. Bir buçuk senedir onun mücadelesini veriyoruz. Bir sürü mağdur olan arkadaşlarımıza belki biz bir yardım kuruluşu olmadığımız halde bir yardımda bulunuyoruz. Ama hükümetin e, geliştirdiği politikalar gerçekten bütün bizim, bizim bütün alanlarımızı da daraltıyor. Nedeni ise şudur. Yani zenginlerin fabrikaları açıktır, e, turizm sektörü açıktır ama e, müziğin işte düğün salonunda e, oynayamazsın. E, oynayamazsam e, benim arkadaşlarım kazanamayacak. E, kazanamazsa günlük e, kendini idame ettiği için çoluğuna çocuğuna ekmek götüremeyecek pozisyonda olduğu için ama ve lakin hükümetin umurunda değil. E, bununla beraber e, toplumda gerçekten hep e, öteki çocuk muamelesi gören e, insanlarız. Bunu da kabul etmiyoruz fakat e, tek amacımız burada şudur. Şunu e, açık ve net söyleyeyim. Bundan sonraki süreçlerde biz e, birlik olup gerçekten e, müziğin e, kararlarını müzisyenin vermesi gerektiğini düşünüyorum ve o te- temelde de zaten bu mücadeleyi veriyoruz. Son alınan bir karar da var. Şöyle işte efendim e, saat yirmi dörtten sonra müzik çalınsa rahatsız olunuyormuş. Yani böyle bir, bilmiyorum yani ucube bir karar ben hiçbir yerde yani ne görüyorum ne de duyuyorum. Yani mesele şudur. Kimse rahatsız olmuyor aslında ama e, birileri gerçekten e, müziği dizayn etmek istediği için işte yirmi dörtten sonra rahatsızlık çerçevesinde bir karar almışlar. Bunları biz kabul etmiyoruz. E, gereken mücadelemizi biz vereceğiz.